Yıldız, ben küçük gezintimizden çok keyif aldım ama senin aklın başka yerde sanki.
Yok ben bir an daldım.
O zaman bir sonraki buluşmamızı hemen yapmamız gerekiyor. Dalgın olmadığın bir zamanda öyle değil.
Seni daha fazla meşgul etmiş olmaz mıyım?
Haklısın. Meşguliyetlerim senden önemli değil Yıldız, biliyorsun.
Yok ben o yüzden söylemedim. Tavernayı artık tek başına yönetiyorsun.
Hı.
Yakup da bir süre daha gelmeyecek belli ki.
Sen beni düşünmeye başladın Yıldız. He? <laughs> Olmazsa olmasın. Tek başıma hayatta halledemeyeceğim bir şey yok Yıldız.
Öyle tabii. Dükkan çok büyük.
Hı.
Yakup'tan haber yok mu? Yani gelmeyecek miymiş?
Yıldız. Ben seninle eski kocan hakkında konuşmak artık hiç istemiyorum ve bunu sana son kez söyleyeceğim.
Alex'i ben o yüzden söylemedim biliyorsun. Hem biz ayrıldık, benim umurumda bile değil ki artık Yakup.
Sevindim. Yıldız yanlış anlama ama annen kuvacılara yardım eden bir kadın. Babaannen de sen zaten babamla beni bir kasık suda boğmaya hazır. Kardeşinin de altta kalır yanı yok ondan. Yani bütün bu ailenin içerisinde bir tek sen mücevher gibi parlıyorsun. Sadece bütün aile de değil. Tüm Simirni'de herkesten farklı, her şeyden güzel.
Kibarlık ediyorsun.
Hayır. Hiç olmadığım kadar dürüstüm şu anda. Acelem yok Yıldız. Belki zaten daha uzun yıllar Simirni'deyiz. Sen ne zaman istersen. Ve er geç isteyeceksin.
Anne bırak.
Yürü. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne karıştırıyorsun Yıldız? Bir insan bu yaşına kadar hiç mi akıllanmaz? Yaşadıklarından bir katre ders çıkarmaz mı kızım? Yakup belki iyi gelir dedim, belki değişir dedim ama yok, ne fayda?
Ne fark eder? Hı? Ne değişir anne? Ben değişsem bile ne değişir ki? Ben ne yaparsam yapayım bana itimat etmeyeceksiniz zaten. Ne söylersem söyleyeyim hep beni böyle belleyeceksiniz tıpkı o eski damadınız gibi.
Yıldız.
Anne ben kötü kalpliyim. Yakup öyle dedi. Sen de öyle diyorsun. Hepiniz aynı şeyi söyleyip duruyorsunuz. Ben kötüyüm. Yakup haklı.
Kızım. Yıldız. Sen kötü kalpli değilsin kızım. Sen benim biricik kızımsın. O yavrucaklar yetimhanede yalnız kalmasın diye sabahlayan yıldızımsın.
O vakit niye sürekli üzerime geliyorsunuz benim? Anne bir kere sordunuz mu? Bir kere sordunuz mu bu kız bunları neden yapıyor? Yakup bir kere dinledi mi beni? Anne sen bana bir kere sordun mu nasıl hissediyorsun diye.
Hırçınsın Yıldız. Çok hırçınsın kızım. Senin ne işin var o Alexi denen çocukla? Ha? Seni sevenin canını bile bile yakmak için mi?
Yakup mu beni seviyor? Nerede Yakup? Nerede yok bak. Eğer beni sevseydi burada olurdu. Aylardır yok. Belki de bir daha hiç gelmeyecek.
Gelecek Yıldız. Ben biliyorum gelecek kızım. Yavrum. Yıldız. Bak eğer Yakup'un dönmesini arzu ediyorsan... döndüğünde seni nasıl bulacağını da hesap et Yıldız. O Alex'inden uzak dur kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.